Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için bir araya topladım. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit bildiğimiz gibi eşi Fahriye Evcen ve oğlu Karan'la birlikte yaz tatilini sonlandırdı. Şimdi ise eşi Fahriye Evcen Uyanış Büyük Selçuklu için hazırlanıyor. Kendisi ise Kuruluş Osman dizisinin başrol oyuncusu bildiğimiz gibi. Yavaş yavaş artık Kuruluş Osman dizisinin yeni sezonunun hazırlıkları başladı bile. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.